Düşünsene, bir yüzük var. Takıldığı anda rüzgar yön değiştiriyor, deniz dalgaları susuyor, taşlar bile itaat ediyor. Cinler diz çöküyor, hayvanlar konuşuyor, insanlar susuyor. Ve o yüzüğün sahibi sadece bir kral değil, bir peygamber, Hazreti Süleyman. Binlerce yıldır anlatılan bu hikaye insanlık tarihinin en gizemli sembollerinden birine dönüşmüştür. Mühr-ü Süleyman adıyla bilinen bu yüzük kimi kaynaklara göre ilahi bir mucizeydi, kimine göre ise bir simge. Peki gerçekten böyle bir yüzük var mıydı? Vardıysa nerede kayboldu? Yoksa bütün bu hikayeler insanın güce ve hikmete olan açlığından mı doğdu? Rivayetlere göre Allah bu yüzüğü Süleyman peygambere bir emaneti temsil etsin diye verdi. Yeşil yakuttan yapılmıştı ve üzerinde ismi azam, yani Allah'ın en yüce ismi yazılıydı. O yüzük sadece altından bir takı değil, görünmeyen dünyaların kapısını aralayan bir anahtardı. Yahudi kaynaklarında anlatılan hikayelerde bu yüzüğün Allah'ın mührünün taşıdığı ve Süleyman'ın onunla cinleri zincirlediği yazılır. Testament of Solomon adlı eski bir metinde yüzüğün meleklerle, rüzgarlara ve iblislere hükmettiği detaylı şekilde anlatılır. Talmud'da ise yüzüğün Allah'ın ismini taşıdığı için doğanın kanunları bile değiştirilebildiği söylenir. İslam kaynaklarında Kur'an Süleyman'ın yüzüğünü açıkça anmaz ama Sebe suresi 12 ve 14 ayetlerde cinlerin Süleyman'a hizmet ettiğini yazar. Bu da halk arasında mührün gücüne dair inancı doğurmuştur. Efsanelere göre bir gün Hz. Süleyman emrinde çalışan bir cin Hz. Süleyman'a ait olan yüzüğü çalar. Yüzüğü parmağına takar ve Hz. Süleyman'ın kılığına girerek tahtına oturur. Gerçek Hz. Süleyman ise tanınmaz hale gelir, saraydan sürülür, halkın arasına karışır. Aylar sonra bir balıkçı kadının tuttuğu balığın karnında evet o yüzük bulunur. Hz. Süleyman yüzüğü parmağına takar, rüzgar yön değiştirir, cinler diz çöker, sular durulur, tahtına geri döner ve düzen yeniden sağlanır. Bu olay sadece bir mucize hikayesi değil, bir semboldür. Yüzük hakikaten geçici olarak elden gitse bile sonunda sahibine geri döneceği mesajını taşır. Mühr-ü Süleyman denildiğinde aklınıza gelen sembol iç içe geçmiş iki üçgendir. Bir üçgen yukarıyı, yani gökyüzünü, ruhu ve ilahi gücü temsil eder. Diğeri aşağıyı, yani yeryüzünü, maddeyi ve insanı. Bu iki güç birleştiğinde ortaya ilahi denge çıkar. Bu sembol daha sonra Davud'un yıldızı olarak anılmaya başlasa da kökeni Hazreti Süleyman'a dayanır. Yahudi, Hristiyan ve Müslüman toplumlarda yüzlerce yıl boyunca tılsım, mühür ve koruyucu işaret olarak kullanılmıştır. Selçuklu taş oymalarında, Osmanlı halılarında, hatta cami kubbelerinde bu simgeye rastlanır. Peki tarih ve arkeoloji ne diyor bu konuda? Tarihin ve bilimin penceresinden baktığınızda işler değişiyor. Bugüne kadar Süleyman'ın yüzüğüne ait hiçbir arkeoloji bulguya rastlanmadı. Ne Kudüs kazılarında ne de antik İsrail kalıntılarında böyle bir yüzüğün izi bulunmadı. Ancak Hz. Süleyman dönemine ait mühür baskıları, yazıtlar ve taş oymaları keşfedildi.
Bazılarında geometrik şekiller, üçgenler ve yıldız motifleri var. Bu da efsanenin bir zamanlar yaşayan bir geleneğe dayandığını gösteriyor. 2022 yılında Türkiye'de bulunan 1600 yıllık bir muska yüzük Süleyman'ın yüzüğü bulunduğu manşetleriyle dünyaya yayıldı. Ama uzmanlar bu yüzüğün Bizans dönemine ait sıradan bir tılsım olduğunu açıkladı. Yani hala elimizde sadece hikayeler ve semboller var. Kanıt yok. Bugün hala Orta Doğu'dan Asya'ya kadar milyonlarca insan Mührü Süleyman motifli yüzükler takıyor. Kimi nazardan korunduğuna inanıyor, kimi manevi güç verdiğini düşünüyor, kimi de onu sadece bir tarihsel simge olarak taşıyor. İsrail bayrağındaki altı köşeli yıldız da bu sembollerden türetilmiştir. Osmanlı'da ise bu işaret Allah ile kul arasındaki bağın mimari ifadesi olarak camilere işlenirdi. Yani yüzüğün hikayesi sadece efsanelerde değil, taşlarda, halılarda, kubbelerde yaşıyor. Peki gerçek mühür nerede şu an? Binlerce yıl geçti ama soru şu: Hazreti Süleyman'ın yüzüğü nerede? Belki denizlerin altında, belki mezarın içinde, belki de hiç var olmadı. Ama insanlık tarihi bize şunu öğretti: Bazı mühürler parmağa değil kalbe takılır. Mührü Süleyman'ın gücü taşında değil, taşıyanın imanında gizlidir. O yüzük Allah'ın yarattığı dengeyi anlamayı simgeler. Görünmeyeni fark etmeyi, hükmetmeyi değil, idrak etmeyi öğretir. Ve belki de asıl mühür hala orada duruyor, İnsanların kalbinde.